Türkiye ekonomisine, piyasalara ve bu arada borsaya yön veren, uzun zamandır neredeyse iki iki buçuk yıldır yön veren paradigma değişiyor. Paradigma düşük faiz ve düşük kurdu. Neredeyse iki iki buçuk yıldır Türkiye'ye yön veriyor, borsaya yön veriyor. Sadece borsaya değil, diğer piyasalara, konuta, hatta otomobile, diğer yatırım enstrümanlarına bu paradigma yön verdi. Düşük faiz, Merkez Bankası iki bin yirmi birin Eylül ayında bir parti indirim yaptı. Sonra geçen senenin Ağustos ayında bir parti daha indirime başladı ve tek haneye çekti politika faizini. Bankaların mevduat faizi düştü. Ve bu arada düşük kur, Merkez Bankası rezervlerinden yapılan satışlarla dolar kontrol altında tutuldu. Ve Türk lirası bu nedenle, bu politika nedeniyle geçen senenin başından bu güne kadar yaklaşık yüzde yirmi üç değer kazandı reel olarak. Enflasyondan arındırarak baktığımızda reel olarak T L bu politika nedeniyle değer kazandı. Düşük faiz, düşük kur. Bu tabii ki piyasalara yön verdi, borsaya yön verdi. Çünkü enflasyon patladı. Ama enflasyon patladığında bankaların mevduat faizi düştü. Yani bankaya paranızı koyduğunuzda tasarruf sahipleri, küçüklü büyüklü yatırımcılar enflasyon karşısında eridiğini fark ettiler. Dolayısıyla bankadan, bankalardan bir kaçış başladı. Çok da fazla paranın adresi yoktu. Geçen sene biri borsaydı. yüzde iki yüz geçen sene borsa BIST yüz endeksi yükseldi. Bir başka adres konuttu. Türkiye'de ortalama konut fiyatı da geçen sene Merkez Bankası'nın endeksine göre bir ara yüzde iki yüze yıllık artış yaklaştı. E, otomobil fiyatları malum. Bu arada Türkiye'nin altın ithalatındaki patlamanın arkasında bile bunun olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü vatandaşların bir kısmı da geleneksel işte Osmanlı'dan bu yana bildikleri böyle enflasyon dönemlerinde paranın değerini yitirdiği dönemlerde tasarruflarını, birikimlerini koydukları enstrümana, altına yeniden yöneldiler. Bu da Türkiye'nin altın ithalatının patlamasına katkıda bulundu. Başka sebepler de var elbette. Ama sonuç olarak bu paradigma sahiden de Türkiye ekonomisini iki iki buçuk yıldır belirliyor. Ve işte o paradigmanın sonuna geldik. Çünkü geçen hafta kur korumalı mevduattaki faiz tavanı kaldırıldı. Bu çok önemli bir karar, çok önemli bir adım. Kur korumalı mevduatta bir faiz tavanı vardı. Merkez Bankası'nın politika faizin üç puan üzerinde sadece bankalar faiz verebiliyordu. Şimdi bu tavan kaldırıldı ve bankalar faizi yükseltecek. Nereye kadar? Şu anda K K M dışında normal T L mevduatta eğer iyi bir tutarla mevduat yapmak istiyorsanız bankalar yüzde otuz beşe kadar faiz veriyorlar. Geçen hafta ben yüzde otuz dört buçuğu duydum bir özel büyük bankadan. Bankalar şimdi bir faiz yarışına girecek ve o nedenle de parasına adres arayan tasarruf sahiplerinin, yatırımcıların bir kısmı Bankaya, bankalara, mevduata, mevduat faizine, kur korumalı mevduata ve bu arada yeniden yönelecekler. Bu arada paradigmanın diğer ayağı da değişiyor. Paradigmanın diğer ayağı da düşük kurdu. Merkez Bankası rezervlerinden yapılan satışlarla iki bin yirmi birin işte sonundan, hatta iki bin yirmi bir yılında da yapıldı satışlar ama o dönemde etkili olamadı. iki bin yirmi birin sonbahar, Kasım ve Aralık ayında dolar patladı. İşte hatırlarsanız Aralık ayının sonunda on sekiz nokta kırka kadar dayandı. Sonra kur korumalı mevduat girdi devreye. Onun etkisiyle ve bu arada Merkez Bankası rezervlerinden yapılan satışların etkisiyle dolar kontrol altında tutuldu. Gerçek değerinin olması gereken yerin altında kaldı ve T L geçen senenin başından, iki bin yirmi ikinin başından bugüne kadar yaklaşık yüzde yirmi üç reel olarak enflasyondan arındırılarak değer kazandı. Şimdi dolar düşük kur ve düşük faiz. Ama şimdi onun da sonuna geldik çünkü dolar içeride yavaş yavaş artık yükseliyor. Her gün geçen hafta neredeyse yüzde sıfır nokta on, yüzde sıfır nokta on beş, yüzde sıfır nokta yirmi, yirmi beş günlük yükselişler gördük geçen hafta ve on dokuz nokta on sekiz T L'ye kadar geldi ve neredeyse bıraksak patlayacak gibi ve patlamasa dahi seçime kadar Merkez Bankası rezervlerinden yapılacak satışlarla kontrol altında tutulmaya devam edilse dahi görülüyor ki seçim sonrasında çok büyük olasılıkla dövizde dolar T L'de bir düzeltme hareketi, hem de sert bir düzeltme hareketi yaşanacak. Yani dolar yükselecek. Yani düşük kurda böylece bitti ve önümüzdeki haftalarda seçim sonrasında özellikle son nokta konulacak. Düşük faiz ve düşük kur paradigma bitti. Şimdi yeni bir paradigmanın eşiğindeyiz. Bu paradigmanın, yeni kurulacak paradigmanın ne olduğunu bilmiyoruz. Bir kere faiz biraz yüksek olacak. Diğer yandan kur da yüksek olacak gibi gözüküyor ama seçim sonrasına dair de büyük belirsizlikler var. O nedenle yeni paradigmaya dair kesin cümleler kurmak elbette mümkün değil. Ama borsa açısından önemli olan nokta şu: faiz yükseliyor ve dolar yükseliyor aynı zamanda ve ikisi de borsanın rakibi. Borsaya geçen sene yüz binlerce yeni yatırımcı geldi. Onların şimdi bir kısmı yeniden bankaya yönelecekler, hatta yönelmeye başladılar bile. Diğer yandan dolardaki yükseliş de yatırımcıların, tasarruf sahiplerinin bir kısmını, bu arada borsadaki yatırımcıların da bir kısmını çekiyor. K K M'de üstelik kur korumalı mevduatta hem şimdi iyi bir faiz olacak yüzde otuzun üzerinde, hem de bu arada orada aynı zamanda dövizin getirisini de garanti ediyor Merkez Bankası ve Hazine. Yani eğer dolarda bir sert yükseliş yaşanırsa o zaman hem dövizin getirisini alacaksınız kur korumalı mevduata geçtiğinizde. Yani eğer dövizde bir düzeltme bekliyorsanız, ki Türkiye'de şu anda büyük kesim, tasarruf sahiplerinin büyük bir kesimi bekliyor. Dolayısıyla hem oradan bir getiri beklentiniz olacak hem de aynı zamanda T L faizde yükselmiş olacak. Bu Borsaya bir rakibin, güçlü bir rakibin doğduğu anlamına geliyor. Geçen hafta Bank of America Merrill Lynch'in bir raporu vardı. Seçim sonrasında Türkiye ekonomisinin nereye gidebileceğine dair. Ve orada Merrill Lynch doların adil değerinin T L karşısında yirmi dört, yirmi dört T L olduğunu düşünüyor. yirmi dört lira. Bunu aslında daha önce ihracatçılar da telaffuz etmişlerdi. Ama diyor Merrill Lynch geçen haftaki raporunda, eğer bu düzeltme sert bir hareket şeklinde yaşanırsa bir taşmayla karşı karşıya kalabiliriz. Yani işte yirmi dört T L olması gereken seviye onun da üzerine bir anda sert bir hareketle yükselebilir. Şimdi Merrill Lynch de yani yirmi dört T L'ye yükselmesini bekliyor ve bu arada faizde de yükseliş bekliyor. Seçim sonrasında Merkez Bankası'nın kim kazanırsa kazansın. Bu arada bunun da altını çizelim. Merrill Lynch'e göre, Bank of America'ya göre Merkez Bankası'nın politika faizini yükseltmek zorunda kalacak. Nereye kadar? Onun tahmini politika faizinin önce yüzde otuza, sonra yılın ikinci yarısında ikinci bir adımla yüzde elliye çıkarılacağı şeklinde. Ve yine Merrill Lynch'in öngörüsü faiz konusunda devlet tahvillerinin faizinin de bu senenin ikinci yarısında, yani seçim sonrasında yüzde yirmi sekiz yirmi dokuz bandına yükseleceği şeklinde. Evet, paradigma değişiyor. Bu paradigma işte borsayı olumsuz etkiliyor. Borsa İstanbul geçen cuma bu kur korumalı mevduattaki faiz tavanının kaldırıldığının açıklanması sonrasında, gece yarısı açıklandı, Perşembe gecesi. Cuma günü yüzde bir nokta yetmiş bir geri çekilme gördük. Sadece o değil, yani sadece K K M'deki faiz tavanının kaldırılması değil, genel olarak ekonomide faiz seviyesinin yükselmesi ve bu arada doların da dövizin de yeniden yükselmeye başlaması da bu haftada geçen hafta olduğu gibi borsa üzerinde bir ağırlık oluşturacak. Bu arada bu hafta tabii bir de S and P etkisi olacak. S and P yani Kredi Derecelendirme Kuruluşu geçen cuma gece yarısı, geçen haftanın son günü Türkiye'nin notunu açıkladı ve Türkiye'nin notunu korudu ama görünümünü kırdı. Negatife indirdi. Türkiye'nin zaten biliyorsunuz notu yatırım yapılabilir seviyenin dört beş kademe altında S and P'de, Moody's'te. Bunları ziraat yatırım ve kamu aracı kurumları tek başına karşılamaya çalışıyorlar. Onlar gerçekten bir şövalye gibi tırnak içinde kahramanca savaşıyorlar, alım yapıyorlar. Geçen haftada, önceki haftada öyleydi. beş bine yaklaştığında alım yapıyorlardı. Geçen hafta beş bin altına indi. beş bin altına inmesini engelleyemediler. Ama geçen haftada hemen her gün ama üç yüz milyon T L, ama beş yüz milyon T L, ama yedi yüz milyon T L ziraat yatırımdan ve bu arada diğer kamu aracı kurumlarından alım geldiğini gördük. Cuma günde, yani endeksin yüzde bir nokta yetmiş düştüğü günde ziraat yatırımın beş yüz milyon liraya yakın alım yaptığını gördük. Bu arada Cuma gününün ilginç bir detayı, parantez içinde onu da aktarmak istiyorum. H S B C'nin de, ki yabancı yatırımcıların ağırlıkla kullandığı bir aracı kurum, komisyon oranları çok yüksek, yerlilerin pek kullanmadığı bir aracı kurum. H S B C üzerinden üç yüz milyon liradan fazla alım gelmiş olmasıydı.
Ama o arada kayboldu ve Ziraat Yatırım'ın işte beş yüz milyon T L'ye yakın netteki alımına rağmen yüzde bir nokta yetmiş Borsa İstanbul düştü. Bununla birlikte Borsa İstanbul'da yaşanan düşüşler sığ piyasada gerçekleşiyor. Yani işlem hacmi bir yandan da ciddi şekilde azaldı. Geçen Aralık'ta yüz elli milyar T L'ye kadar yaklaşmış, hatta geçmişti. on dört Aralık'ta yüz elli sekiz nokta dokuz milyar liralık işlem hacmi vardı Borsa İstanbul'da o güzel günlerde. Geçen hafta elli milyar T L civarında dolaştı işlem hacmi. Cuma günü mesela kırk sekiz milyar liralık bir işlem hacmi gördük. Yani o aralıktaki zirvenin üçte birine işlem hacmi gerilemiş durumda. Bu ne demek? Bu aslında çok sayıda yatırımcının mallarını satmak istemiyor. Ellerindeki hisse senetlerini satmak istemiyor da demek. Bunlar özellikle küçük yatırımcılar. Yani büyük yatırımcıların bir kısmı ellerindeki hisse senetlerini sattılar ve işte dövizde beklemeye geçtiler veya başka yatırım enstrümanlarına, bir kısmının Amerikan devlet tahvillerine hatta yöneldiği söyleniyor. Ama geri kalan sayıca büyük ama toplam meblağca küçük yatırımcı kitlesi beklemeyi tercih etti. Ve onlar satmıyorlar, seçim sonrasını bekliyorlar. Zaten bu bir psikolojik durum. Genel olarak düşüş dönemlerinde küçük yatırımcılar ellerindeki hisse senetlerini ucuz fiyattan vermek istemiyorlar. Zarar kes gibi politikalara pek başvurmuyorlar. Ve zaten iş işten geçtikten sonra da ellerinden hiç çıkarmıyorlar. Bunun da bu arada Borsa İstanbul'a yön verdiğini ve endeksin çok düşmesini engellediğini de Ziraat Yatırım ve diğer kamu aracı kurumlarıyla birlikte söyleyebiliriz. Şimdi son düşüşler sonrasında Finnet iki binden son on iki aylık getirilerini BIST yüz hisselerinin ve ağırlıklı ortalama fiyatlarını ve bu arada Cuma günü kapanış fiyatlarını çıkardım. Bu önümüzdeki döneme dair fikir verebilir. Yani tamam, Mart ayında bazı hisseler çok sert düştü ama son bir sene içinde onların bir kısmında çok güçlü getiriler sağlandığını da görüyoruz. Buradan baktığımızda, bu perspektiften baktığımızda aslında bu yaşanan düşüş bir açıdan da bir düzeltme hareketi olarak da görülüyor. Bu listede son bir senedeki en çok getiri sağlayan hisse senedinden en az getiri sağlayan hisse senedine doğru sıraladım. Ve rekor GESAN'da yüzde bin iki yüzden fazla yıllık getiri var GESAN'da. Ve onun ağırlıklı ortalama fiyatı yüz on dört nokta on iki ve Cuma günü kapanışı iki yüz altmış üç T L, iki yüz altmış üç nokta otuz T L. Daha sonra Smart Güneş Teknolojileri, orada da yıllık yüzde sekiz yüzden fazla getiri var. Onun ağırlıklı ortalama fiyatı otuz iki nokta kırk dört T L ve Cuma günü kapanışı yetmiş lira. Kontrolmatik, o da rekor kıran hisse senetlerinden yüzde dört yüzden fazla getirisi var. Onun Cuma günü kapanışı yüz kırk iki lira, ağırlıklı ortalaması doksan bir lira. Kontrolmatik ağırlıklı ortalamasına biraz daha yakın. Hektaş, onun yıllık getirisi yüzde üç yüz otuz sekiz, Cuma günü kapanışı yirmi yedi nokta sıfır sekiz T L, ağırlıklı ortalaması on yedi nokta otuz T L.
Daha sonra havayolu şirketleri var. Geçen sene yine güçlü performansa imza atan hisse senetleri. Pegasus'ta yüzde üç yüzden fazla getiri var bir sene içinde. Onun cuma günü kapanışı dört yüz elli üç lira, ağırlıklı ortalaması üç yüz on beş lira. Ve Türk Hava Yolları, onun yıllık getirisi yüzde iki yüz altmış yedi. Cuma günü kapanış fiyatı son günlerde sert bir düşüş gördük T H Y'de. yüz yirmi liranın da altına indi. yüz on sekiz nokta elli T L ve ağırlıklı ortalaması onun son bir sene içinde yetmiş sekiz nokta yetmiş üç T L. Bu ekranı dondurup diğer hisse senetlerinde inceleyebilirsiniz. Mesela Doğan Holding geçen sene son bir sene içinde yüzde iki yüze yakın onun getirisi var. Onun cuma günü kapanışı dokuz nokta otuz dört T L ve ağırlıklı ortalaması beş nokta doksan üç T L. Tüpraş, onun bir yıllık getirisi yüzde iki yüze yakın, yani Borsa İstanbul'un geçen seneki getirisine yakın. Onun cuma günü kapanış fiyatı beş yüz otuz lira ve ağırlıklı ortalama fiyatı üç yüz yetmiş beş liranın biraz üzerinde. Mesela Yapı Kredi Bankası, bir iki bankaya da bakalım. yüzde yüz altmış birden fazla getirisi var son bir senede. Cuma günü kapanışı on liranın da altına indi. Bankalarda sert düşüşler var. dokuz nokta elli yedi lira ve ağırlıklı ortalaması yedi nokta otuz iki T L. Akbank'ta bir yıllık getiri yüzde yüz elli yedinin üzerinde. Cuma günü kapanışı on altı nokta doksan dört ve ağırlıklı ortalaması on iki nokta kırk dokuz. Hepinize iyi, bol kazançlı ve bu arada sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum. Yeniden görüşmek üzere.